Hocam baldızımdan bıktım. Ne yapmalıyım? Durmadan eşimi fişekliyor.
Fişekliyor. Evet. Ne demiş atalar? Milletin ağzı torba değil ki büzesin demişler. İnsanları durduramazsın. Konuşmaya devam edecekler. Zira ağzı olan konuşuyor, ağzı olan konuşuyor.
Konuşuyor, evet.
Türbünlere bakmayacağız arkadaş. Biz sahaya bakacağız. Oyunumuza bakacağız. Sana düşen ne? Eşinle arandaki bağı güçlendir. Kur'an'ın tabir ettiği şekilde karılıp katılın birbirinize.
Katılmaya bak.
Sizin aranızda güçlü bir bağ varsa kınayıcıların kınayıcısı, yine Kur'an'ı tabirle, size bir zarar vermez.
Hı hı.
Ama çatlaklar varsa o çatlaklardan mikroplar içeri ne yapar?
Giriyor.
Sızarlar. Çözüm ne? Mikroplara kızmak, antibakteriyel şeyler kullanmak değil. Zaten bu beden, hani beden örneğini verelim. Deri ile korunuyor.
Hı hı.
Burada epidermi dediğimiz bir şey var.
Yapın.
Yapı var. Bu yapı antibakteriyel maddeleri kendisi üretiyor zaten. Dolayısıyla sen fıtrat üzere ol, fabrika ayarlarında ol. Çünkü kader zaten sizi bir araya getirirken bu ayarları göz önünde bulundurdu. Ve iki şeye dikkat et. Formülümüz çok basit.
Hı
Romantizm ve erotizm. Evet. Geçen bir kadınla konuşuyorum, danışanla. Hocam ya diyor, erkek olsam var ya, erkek olsam diyor.
hı.
Ah diyor, ah bir erkek olsam diyor. Yani bir kadının gönlünü almak bu kadar mı zor diyor.
Hı.
Birazcık düşünürse erkek, esasında o kadar da zor bir şey değil.
Değil.
Ama birazcık düşünmesi gerekiyor. Birazcık dikkatini eşine vermesi gerekiyor. Onu kazanmaya çalışması gerekiyor. Ama bakıyoruz bizim kadınlarımız, şimdi erkek penceresinden bakıyoruz ya.
Hı hı. Hı hı.
Ya kadın her şeyi adamın önüne hazır olarak veriyor.
Evet.
Yani adamın kendisini kazanması için bir
Alanı yok.
çabası yok.
Çabası da yok, alanı da yok çok. Alan da bırakmıyor.
Alanı da yok ha. Alan da bırakmıyor. Her şey önüne hazır sunuluyor. Efendime söyleyeyim. O zaman olmuyor. Erkeğin bunu ne yapması lazım? Esasında reddetmesi lazım. Ya bir dakika ya arkadaş.
Üzerime de bu kadar gelme, sen benim annem değilsin ya. Çekil bakayım şuradan bir.
Hı hı.
Bana bir alan aç. Bana bir müsaade et demesi lazım. Hani çocuk terbiyesinde de eğitiminde de öyle değil midir?
Hı hı.
Her şeyi çocuğa hazır ver. Çocuk hayatta bir şeyi elde etmek için hiçbir uğraş sarf etmesin. Kerameti kendinden menkul derler.
Hı hı.
Zanneder ki benim var olmam her şeyin ayağıma hazır gelmesi için yeterli zanneder.
Gelmesi demek.
Ve herhangi bir performans gösterme ihtiyacı hissetmez.
Gayretine girmez. Evet.
Burada da benzer bir durum söz konusu oluyor. Şimdi kadın veriyor, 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 veriyor. Sonra dönüp diyor ki e diyor. Erkek de diyor ki e, e, ne diyor. <laughs> Beni kazanmak için bir şey yapmayacak mısın diyor. Ya sen zaten benim çantamda kekliksin diyor adam. Zaten elde var birsin diyor. Ne yapayım ki daha diyor. Değil mi? Zaten tavada pişiyorsun sen. Ben seni kazanmak için daha ne yapayım diyor. Erkekteki o avcının harekete geçmesine müsaade etmiyorsunuz.
Etmiyorsunuz. <laughs> Ben şimdi de kadınlara.
Bir dakika, şimdi kimin tarafını tutmuş oldum?
<laughs> Kadınlara diyorsun. <laughs> Erkekleri.
Erkeklerin tarafını tutmuş oldum mu?
Evet.
Değil mi?
Etmiyorsunuz tabii, kadınlara diyoruz.
He. Yani erkek ne yapsın?
Evet.
Şimdi kadının kafa daha iyi çalışıyor.
Hı hı.
Biz erkekler daha saftiriyiz. Daha böyle düz çalışıyoruz. Ya düşünemiyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Biraz böyle güdülerimizin devreye girmesi gerekiyor. Yani erkek düşünerek, erkeğe düşündür erkek.
O gücü de devreye girene <laughs> kadar.
Yok ya diyor, girmez mi ya? Kedi gibiyiz biz, böyle hemen bir hareket görelim. Hemen böyle şey yaparız. Kulakları dikeriz biz. Ama o güdünün bir harekete geçmesine müsaade edeceksin arkadaş. Şimdi ne yapacak?
Hı.
Ama erkek de bir dakika müsaade etmeyecek. Erkeğin de işine geliyor.
Tabii herkes hazırcılık.
Erkeğin de işine geliyor. Çünkü annesinden alışmış erkek de.
Hı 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 hı. O konforu da reddetmiyor.
Şimdi nalına da vuralım, mıhına da vuralım.
<laughs> Buna da aynen.
Erkeğin de o işine geliyor. Çünkü anneden alışmış. O da armut piş ağzına düş. Beyzade, paşazade, efendime söyleyeyim.
Hı hı. Ağamsın paşamsın.
Evet, o şekilde hop, hop bir gırtlak böyle zannediyor ki bu iş böyle yürür. Halbuki öyle değil bu iş.
Kendi de mutlu olmuyor ki o sistemde.
O ilk etapta işine geliyor işte.
Ne geliyor ama.
Ama ondan sonra bilmiyor tabii ya. Bilemiyor insanlar, bilemiyorlar. Hani iyi niyetle yaklaşıyorlar birbirlerine esasında.
Hı hı. Evet. <laughs> Evet.
Kadın da iyi niyetle yaklaşıyor. Erkek de iyi niyetle yaklaşıyor. İşte kadın güzelce şeyleri soyuyor, meyveleri dilimliyor.
Ağzına veriyor.
Adamın önüne getirip koyuyor. Adam da sağ ol karıcığım deyip lüp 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 atıyor. Ondan sonra kadın adamın gözünün içine bakıyor ama <laughs> adam <laughs> kaldırıp da kafasını bir ne yapmıyor?
Bakmıyor.
Bakmıyor. Böyle olmaz bu iş. Böyle olmaz. Kadın kaçacak. Kadın biraz naz yapacak. Trip atacak, itecek. Bu erkeği ne yapar?
Güdüleyecek.
Güdüler. Erkekteki o avcıyı harekete geçirir.
Açığa çıkaracak.
Yani işte tabii burada erkek şeye, o konformist yaklaşım, o rahatlığa kapılmayacak.
O alandan çıkacak.
O şefkat, kadın şefkatle yaklaşıyor ya, daha önceki programlarımızda da bahsettik.
Hı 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 hı.
O şefkatle yaklaşıyor kadın, erkek o tuzağa düşmeyecek.
Düşmeyecek.
Erkek de erkekliğini bilecek. Bir dakika diyecek arkadaş, bana böyle yaklaşma, sağdan sağdan, hani şeytanın sağdan yaklaşması gibi.
Yaklaşma. Hı hı.
Şeytan nasıl sağdan yaklaşır? Şeytan her zaman soldan yaklaşmaz. İşte haram işle, günah işle, Mevla'ya karşı gel falan demez. Bazen de sağdan sağdan gelir. Ne yapar? Kalk bir teheccüd kıl falan der. Sonra da kalkar, kişi kılar teheccüd.
<laughs>
Ya maşallah der yani. Bak herkes uyuyor, sen burada teheccüd kılıyorsun falan. Ona gurur aşılar.
Verir.
Ondan sonra da geçer karşısına kıs kıs güler. Bizimkinin haberi yok ki şeytanın tuzağına düştüğünden. Şimdi o hesap. Kadın da sağdan sağdan geliyor. Ne yapsın bizim erkek? Önüne hazır konulmuş. Hazır her şey, meyve gelmiş.
Meyve yemesin mi?
Yemesin mi? He? Yemesin mi? Efendim zaten yorulmuş. Zaten işte efendime söyleyeyim acıkmış. Ama bir de şu da var tabii. Şimdi adam bütün enerjisini harcamış, bitirmiş.
Dışarıda mı?
Dışarıda. Eve hiçbir şey bırakmamış. Eve geliyor. Bana kimse dokunmasın diyor. Ben açım diyor. Ben yorgunum diyor. Ben bütün gün çalıştım diyor. Tamam güzel. Allah razı olsun. Çalıştın. Ama evdeki insanların da ilgiye ihtiyacı yok mu?
Geçiyor televizyon karşısına. Ha.
Bir babanın varlığına, bir eşin, bir kocanın varlığına ihtiyacı yok mu? Yok diyor. Bu bizimki görevi bitirdim ben.
Eve gelince bitti.
Kepenkleri ne yaptım? Kapattım. Aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Artık ben standby modundayım. Yani bekleme modundayım diyor. Dolayısıyla hiç kimseye benden fayda yok diyor. Ha bir de işin o boyutu var tabii ki.
Ama o boyutta yine karşımızda mesela yetişkin bir kadın olsa da aynı şeyi yapar mı? Aynı motivasyonla gelir mi? Kapatır mı yani kepenkleri karşısında bir şey yetişkin gördüğünde?
Kapatamaz işte. Kapatamaz. Neyi kapatıyorsun sen? Bir dakika hop alo.
Evet.
Sen şimdi genel alıcı moduna geçtin.
Hı hı.
Ama hayat böyle hep bana hep bana değil.
Olmuyor.
Ya işte parasını verdi ki arkadaş. Hayat bundan ibaret değil ki. Öyle değil mi? Alış, veriş.
Ve verir.
Ne kadar ekmek o kadar köfte diyecek.
Kadar kötü.
Çünkü kadında erkeğin istediği bir şeyler var. Kadında erkeğin muhtaç olduğu şeyler var. Sadece erotizm değil.
Hı hı.
Kadının dokunuşuna ihtiyacı var erkeğin. Niye? Testosteron yüklenmiş. Gelmiş, gergin. O testosteronun yarattığı gerilimi bünyeden ne temizleyebiliyor? Oksitosin.
Bak.
Oksitosin de ancak kadının temasıyla, dokunuşuyla mümkün.
Mümkün.
Temasla mümkün. Bakışla mümkün. O sevgi sözcükleriyle mümkün.
Mümkün.
Aksi takdirde erkek gergin kalıyor.
Gerilimi boşaltamıyor.
Boşaltamıyor. O gerginlik sürekli devam ediyor. Ettikçe daha da geriliyor bizimki. Gittikçe daha da geriliyor.
Evet.
Kadının dokunuşuna ihtiyacı var. Mevla böyle erkekle kadını birbirine ne yapmış? Muhtaç kılmış. Evet, çok farklılar ama o denli de birbirlerine muhtaçlar ve ihtiyaç duydukları şey de birbirinde, bu şekilde birbirlerine yaklaşacaklar. Ama mekanizma işte ne yapıyor? Roller karışıyor.
Karışıyor.
Taşlar yerinden oynayınca mekanizma bozuluyor. Dişliler yerine oturmuyor, kayıyor. Ondan sonra da çarklar boşa dönmeye başlıyor.